Vücudumuzu günlük egzersiz yapıp esnekliğimizi korumalıyız. Bunun için çeşitli teknikler var. Hangisini seçersen, hangisi senin vücuduna iyi geliyorsa, seni iyi hissettiriyorsa onları yaparsın. Hem zihnini arındıran, hem bedenini arındıran hobiler edinmeliyiz. Hobiler olması lazım öyle hayatlarımızda. Bu hayatı yaşadığımızı hatırlamak için bu tarz hobiler edinmeliyiz. İşte yürümek olur, doğada gezmek olur, hayvan beslemek olur, sokak hayvanları. Ve her anımızda nefes dediğim gibi odağımızda olur. Nefesimize odaklanırız. O anı adeta dışarıdan izleyen bir göz gibi, yani perdede oynayan filmi, oynayan diziyi izleyen bir göz gibi kendini dışarıdan görürsen eğer, anın sana vermiş olduğu gerginliği, heyecanı, korkuyu yaşamıyorsun ama hissediyorsun. Bu duyguyu hissediyorsun. Aa diyorsun, demek ki böyle bir duyguymuş bu ya diyorsun. Kendini dışarıdan izleyerek ve o karaktere yardımcı olmak istiyorsun. Asıl bu dünyada yaşadığını düşündüğün bedene yardımcı olmak istiyorsun. İşte bu da bağlantı. Bağlantıyı kurmuş oluyorsun yani. Eğer ki sen merkezinde bağlıysan tek parçadan oluşmuyoruz, biliyorsunuzdur. Yani ben öyle düşünüyorum. Ruh, beden, bilinç. Ruh, beden, bilinç. Ruh, beden, bilinç. Bu bedeni üçü ortaklaşa yönetmesi gerekiyor. Bu dağılımı güzelce yaptınız siz yukarıda. Bir araya geldiniz, oturdunuz, dediniz ki bu plan güzel. Hepimiz için okey. Tamam mı? Tamam. O zaman durdur anı. Atlıyorum ben içeriye. Atlıyorsun, geliyorsun, doğuyorsun. Bir hayat seriliyor önüne. Bir kader planı çıkıyor karşına. Ve unutuyorsun. Unutuyorsun ama arkadaşların da bir yandan seni kontrol ediyor. Ruh, beden, bilinç. Üçünüz arkadaşsınız. İşte bunu hatırlamak, sürekli bunun bilincinde olmak, anları böyle yaşamak da bu bedenin işini kolaylaştırıyor. Gerilmiyor o kadar. O stresi, o korkuyu gerçekten yaşamıyor. Evet yaşıyor ama bir ermişlikle yaşıyor, bir bilinçle yaşıyor, bir olgunlukla yaşıyor. Ve diyor ki var bunun bir sebebi. Ben bunu yaşıyorsam eğer var bunun bir sebebi. Ama aynı zamanda da Hayal ettiği hayata ulaşabilmek için de her an hazır, istekli ve cesur olması bekleniyor. Diyor ki o zaman gayretini göreyim. Göster kendini. Hazır mısın? Hazır mısın diyor. Bizim sürekli hazır olmamız lazım buradan, kalpten. Kalpten hazır olmamız lazım. O zaman ne oluyor? Sen vücudu taşımıyorsun, yüklenmiyorsun kendine böyle. Yürüyüşün böyle olmuyor. Böyle. Hepinizin bildiği bu. Bu yürüyüş değil. Yürüyüşün bu oluyor. Başın dik. Başın dik böyle. Hazırsın, isteklisin ve cesursun. O hayal ettiğin, her zaman böyle ulaşmak istediğin, hayatta gördüğün kişi var ya kendin. Sen o olmak istiyorsan, Yaradan da senden hazır, cesur ve istekli ol-, oluş durumunu bekliyor. E bu da sadece, sadece kafayı taşıyarak, vücudunun ağırlığını bırakarak, yüklerinden arınarak, kalbini sevgiye açarak oluyor. Açarak oluyor. Böyle açarak oluyor. Açacaksın kalbini, hazır, istekli ve cesur olduğunu göstereceksin Yaradan'a. Ondan sonra gerisi seyirci. Taşıma artık bu vücudu. Bırak kendini Yaradan'a. Anda yaptığın tercihlerle sen geçiyorsun direksiyona. Anda bir tercih yapıyorsun. Evet, bir Yaradan planı içerisindesin ama anda tercih yapıyorsun sen bu bedenle. Ve anında da onun sonucu görünüyor. Bunu yaşıyoruz şu anda. Yani anlık açıklığımız, anlık bilincimiz neyse o an oyuz arkadaşlar. O an oyuz. Anlık bilincin, anlık bilinç seviyen neredeyse taşın atıldığı halkalar gibi, suda çıkan o vibrasyon hareketinin dalgaları gibi, bizim frekansımız da hangi halkaya aitse o duygu durumunu yaşıyorsun. O tatmin duygusunu, o çevreyi yaşıyorsun. Dolayısıyla önce kendimizi koruyacağız, frekansımızı koruyacağız, enerjimizi koruyacağız, bağlantımızı kopartmamak için. Bu yüzden temiz besleneceğiz, sağlıklı besleneceğiz. Yediklerimiz önemli, içtiklerimiz o yüzden önemli. Su, dün bahsettim gene. Bu su ışığın enerjisiyle almış olduğu dalgaları, frekansı, üzerindeki desenleri kendine, hafızasına kazıyabiliyor. Dolayısıyla içtiğin suyun içindeki kalitesi ne kadar önemliyse dışındaki kabının kalitesi de o kadar önemli. Böyle olmaması lazım örnek. Mümkün olduğunca dikkat etmemiz lazım. Sonra günlük egzersizlerimizi yapmamız lazım. Ney mesela? Esnetme hareketleri.
Faşaları çalıştırma hareketleri. Vücudu germe, sıkma. Birlikte yapalım. Sağ ayağımı sol ayağımın önüne koyuyorum. Sol elimi sağ omzumun altına koyuyorum. Sağ elimi sol omzumun üstüne koyuyorum. Bedenimi sağ tarafa çevirip başımı sol tarafa çeviriyorum. Ve altı kere burnumdan nefes alıp burnumdan veriyorum. Dilimi de sol yanağıma bastırıyorum şu şekilde. Birinci nefes alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Ve dilimi yavaşça bırakıyorum. Vücudumu birazcık daha bu tarafa, sağ tarafa çevirip başımı birazcık daha sol tarafa çevirmeye çalışıp üç kere ağzımdan hızlı hızlı vermeden nefes alıyorum. Vücuduma dolduruyorum ve bırakıyorum. Omzum yukarıda ya, aşağı doğru çekmem lazım bu elimi. Ve omzumu aşağı, bu tarafı da dengemi bozmadan böyle vücudumu yavaş yavaş esnetmem lazım. İkincisini alırken biraz daha dönmeye gayret ediyorum ve veriyorum. Üçüncüsünü yapıyorum ve veriyorum. Bunu yaptıkça bedenim daha da böyle döndü fark ettiyseniz. Ve tekrar regüle etmek için vücudumu üç kere normal nefes alıyorum. Burundan alıp ağızdan veriyorum. üç diyorum ve yavaşça, yavaşça hızlı hareket etmek güzel değildir çünkü bu işlemler için. Normale dönüyorum, ayaklarımı düzeltiyorum. Ve şöyle bir vücuduma bakıyorum bir değişiklik var mı diye. Sonra bunun diğer tarafını yapıyoruz. Yani sol ayağımı sağ ayağımın üstüne, sağ elimi sol omzumun altına, sol elimi sağ omzumun üstüne. Bedenim sola dönüyor, başım sağ tarafa. Ve altı kere nefes alıp veriyorum. Ve altı. Burada şunu söylemeyi unuttum. Siz pozisyonunuzu bozmayın. Burayı pelvic lock dedikleri kısmı e, kapatmamız lazım. Kilitlememiz lazım. Bu da üçlü kaslarımızla oluyor. Cinsel organımız, popomuz ve karnımız, göbek deliğimiz. Bunun üçünü birden çekip burada sıkmaya çalışacaksın vücudunda. Bu şekilde kilitlemiş oluyorsun. Bu pelvic lock. Az önce dilimizi de koymuştuk ya yanağımıza. Bu da yukarıdaki dilimizle burayı kilitlemiş oluyor bedeni. Sabitlemiş oluyor. O zaman hareketin çok daha rahat oluyor. Dengen bozulmuyor. Evet, pelvic lock'ımızı kilitledik. Ellerimizi koyduk. Boynumuzu çevirdik. Ve ikinci nefes alışa geçiyorum.
Burada böyle duygu durumunu birazcık daha sabitlemiş olup görmeye başlıyorsun. Ne düşündüğünü, ne hissediyor, vücudun nasıl, onu hissetmeye başlıyorsun. Bedenin seninle konuşmaya başlıyor. Yani nerede ne var, hava aldığın nefes nereye kadar ulaşabiliyor, nerelerde tıkanıyor, bunları gözlemlemeye başlıyorsun. Ve üç kere burnumdan alıp ağzımdan veriyorum. Bu da bedenimi yeni frekansına ayarlıyor. Ve dönüyorum. Tekrar kollarımı açıyorum. Yürüyorum. Yalın ayak olmaya gayreti gösterin mesela. Çoraplı değil de yere basıyor olmamız lazım. Çünkü toprağa akıtmak lazım. Özellikle toprağa basmak lazım. Sürekli vücudu o biriken akımdan rahatlatmak lazım. Belki güzel bir havuz varsa havuzda yüzebilirsiniz evinizde. İçinde tabii klor olmayan suyla. O yüzden mesela akarsular veya deniz, bunlar da çok güzel arındırıcı, vücuda pozitif etki veren yerler. Sonra bunları yaptıktan sonra iki elimi böyle kilitleyip birbirine omzuma, boynuma koyup yerleştirip tam oturtturup böyle avucumu, avucumu yukarıya doğru bakarak üç tane normal nefes alıyorum. Ağızdan alıyorum. Alıp verirken de böyle vücudumu gezdiriyorum yavaşça. Sınırlarımı ölçek, ölçmek için, vücudumu nerelerdeyim şu anda onu görmek için. Sonra, sonra başımı böyle eğip ellerimi de bu şekilde koyuyorum ve üç kere hızlı nefes alıyorum bu sefer. Sonra sağ tarafa bakıyorum ve dönüyorum merkeze, boşaltıyorum. Aynı şekilde sola bakıyorum ve dönüyorum merkeze, boşaltıyorum. Sonra squat pozisyonuna geçmem gerekiyor. Squat'ım ne kadar sınıra yakınsa orada kalacağım. Tam sınıra oturmayacağım ama sınıra yakın bir yerde squat'ımda kalacağım. Sonra yine bir, iki, üç diye karşıya bakarak şöyle ekrana bakarak üç tane nefes alıyorum. Sağa bakıyorum. Dönüyorum merkeze, bırakıyorum. Bir daha. Sola bakıyorum. Dönüyorum merkeze. Pelvik lakım da kapalı bu sırada. Bırakıyorum. Ve vücudum biraz daha esniyor. Biraz daha limiti artıyor. Onu gözlemliyorum.
Bakıyorum, bırakıyorum. Bakıyorum, bırakıyorum ve tam squat'a geçiyorum. Tam kapatıyorum vücudumu. Üç tane normal nefes alıyorum. Teşekkür ediyorum varlığıma. Teşekkür ediyorum beni taşıdığı için bu vücuda. Teşekkür ediyorum Yaradan'a. Bir gün daha beni bu hayatta, bana bu şansı verdiği için bu yolculukta diyorum. Sonra önce popomu kaldırıyorum. Yavaşça bedenimi merkezine alıyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun diyorum. Ve dünya bir nebze daha böyle radyoda bir frekans ayar, ararsın ya, böyle dinlemek istediğin kanalı bulmak için ararsın ama böyle tam netleşmemiştir. İşte bunlar seni her gün o cızırtıları biraz daha kaybedip daha güzel hayatın sesini, hayatın ritminin sesini, dolayısıyla kalbinin sesini, ah, ruhunun sesini ve bedeninin sesini daha rahat duymanı sağlıyor. O cızırtılar biraz daha yok ediyor, temizliyor onları. Sonra vücudumuzda organ reseti yapabiliriz. Bakarız, vücudumuzu bir dinleriz. Biriken, farkında olmadan aşağı çeken yeni durumlar oluşmuş mu, var mı? En son yaptığın kontrolden sonra vücudunda bir değişiklik var mı? Zaten hisset, hissedersin onu yani bir. Ama bazen işte eski hayatta o kadar yıllar yaşadık ki dolayısıyla düşebiliyorsun farkında olmadan. Bunları da emotion olarak test edebilirsin duygularında. Mesela mesela sol elini böyle atarsın böyle. Sağ elini de göbek deliğinin dört santim sağına ve dört santim aşağısına getirerek hafif bastırıp tornisyon yaparsın. Çevirirsin böyle. Turnike gibi. Sonra bakarsın bir ağrı var mı? Bir emotion geliyor mu buraya? Sonra bir daha alırsın. Bir daha alırsın. Sonra dersin ki vücudum sana yüklendiğim için, seni unuttuğum için, seni bir başına bıraktığım için senden özür diliyorum. Seni unutarak sana yük oldum. Dolayısıyla hakkına girdim. Senden özür diliyorum. Ama biliyorum ki aslında sen de bensin, ben de senim. O yüzden özür dilenecek bir durum da yok, affedilecek bir durum da yok. Gel barışalım, girelim kol kola. Kıyıya varmadan önce farkına varalım yolculuğun. Dersin ve şöyle bir Esnersin. Vücuduna bir bakarsın. Nasıl hissediyorsun? Çok yoğunsan gidip çimlere basabilirsin. Kumda yürüyebilirsin biraz. Ağaca dokunup ağaca sarılabilirsin. Sonra bu sefer sağ elimizi böyle sırtımıza koyup pelvik lock'ımızı her zaman kilitliyoruz. Onu söylemeyi unutuyorum. Ben alışkanlık oldu bende. Pelvik lock'ımızı her yapmış olduğumuz harekette kilitliyoruz mutlaka. Çekiyorum yine aşağıya. Dokunuyorum ve çeviriyorum. Üç kere nefes alıyorum ağızdan. Bakıyorum ve bırakıyorum. Bir daha alıyorum. Bakıyorum ve bırakıyorum. Bir daha alıyorum. Bakıyorum ve bırakıyorum. Sonra da dersin ki evet, vücut olarak bu kadar yükü taşıdım ama sen de duygusal olarak, ruhsal olarak az çilemizi çekmedin diyor. Az mücadele etmedin diyor kendi içinde. O da sen içinde pişmanlık yaşarken seni onurlandırıyor, gururlandırıyor. Evet, bu bağlantıyı kopartmadığın zaman vücudun bu şükürde, bu tatmin duygusunda ve hazır, nerede olmak istediğini bilen, hazır, o proje kafasında zaten oturmuş vaziyette. Yaşamak istediği hayatı netleştirmiş. O hayal belli yani. Şu da olsun bu da olsun böyle kuru bir hayal değil. Yok işte şuyum da olsun buyum da olsun böyle şımarıkça, manasız maddi imkanlarla donatılmış bir dünya değil yani bahsettiğim. Duygusal tatmin, tamamlanma hissi, kendini, hayallerini gerçekleştirme duygusu. Bundan bahsediyorum. Sen daha çocukken, üç dört yaşlarındayken, paranın, maddiyatın peşine düşmemişken kurduğun hayaller var ya. Neyse artık o. Saf, temiz istenmiş. Ve aslında senin kader planın da o yola giden bir yolculukmuş. Sadece sen unutmuşsun. Dolayısıyla bunu hatırlaman gerekiyor ve bunu koruman gerekiyor. Bu nefes egzersizleri, nefesimiz sürekli önemli ya. Nefesi de sürekli hatırlamak için bir vücudun günlük rutinde yeni alışkanlıklar edinmesi lazım bedeninin. Yıllarca oturan, sadece yemek yiyip Televizyon izleyip, koltukta bir şeyler yiyip sürekli içme, yeme üzerine ve izleme üzerine bir meşguliyette olan vücudun diyor ki nefesinde olman lazım. Çünkü ben sana her gün bu hareketleri yaparken yardımcı oluyorum. Sen de beni dinç tutuyorsun. Teşekkür ederim diyor. O da diyor ki nefesinde olman lazım. Nefesinde olursan vücudun o eskiden hayal edemediğin hareketleri yapmaya başlar. Sen zaten temiz beslersen vücudunu, organik, sadece temiz eski kırk yıl önceki domatesler, salatalıklar, kırk yıl önceki karpuzlar gibi, daha çikolatanın paketli olarak satılmadığı zamanlardan bahsediyorum. Evet, çok güzel şeyler var, çok güzel, çok canımızın istediği şeyler var. Ama bu dünyadaki tatmin kadar sana zevk veremez hiçbiri. Bu dünyadaki, bu alemdeki, bu bilinçteki, bu radyo frekansındaki, alemdeki sevginin vermiş olduğu enerji kadar hiçbiri sana enerji veremez. Dolayısıyla o sahte doyumları, sahte zevkleri de bir kenarda bırakıyorsun. Onları da sıyırıyorsun şu anki hayatından korumak için bunu. Bu nefesi, bu hazır olmayı, bu istekli olmayı, o hayale ulaşmayı. Ve gerisi Yaradan'ın sonsuz ihtimaller havuzundan yaratmış olduğu seçimlerle, olasılık, sonsuz olasılıklardaki seçimlerle sen seçmeden bütün olasılıklar mevcut. Hepsi hazır. Sen nasıl bir duygu durumundaysan, senin vücudun nasıl bir enerjideyse o anda, aklın da o kadar açık oluyor. Böyle bir enerjiye sahip insanla böyle bir enerjiye sahip insanın zihninden geçen düşünceler aynı frekansta olabilir mi? Böyle olmak nerede? Kendinden emin, hazır, istekli ya da böyle olmak nerede yani? O yüzden bunu sürekli fark edeceğiz. Bu bizim anahtarımız. Vücudunu fark etmek. Her an nefesinde hazır bir şekilde vücudunu fark etmek. Bu da senin o sonsuz olasılıklar havuzunda senin aklından geçen bir hayal, bir ihtimal varsa yukarıdaki vardır sen hayal ettiğine göre. Hayal edemezdin yoksa o senin ihtimaller havuzunda olmasaydı. Onunla arandaki frekansı biraz daha ayarlamış oluyorsun. Biraz daha cızırtılar gidiyor, kulağın temizleniyor, zihnin temizleniyor, vücudun temizleniyor. Hedeflediğin, o hayal ettiğin yetmiş yaşında da olsan belki yirmi yaşındaki, yirmi beş yaşındaki enerjik halini hayal etmişsindir. Sana hayat yine o şansı veriyor. Hiçbir zaman geç değil. kırktan sonra çok zor ama o yüzden kırktan önce daha iyi oluyor. Bilmiyorum, bana öyle hissettiriyor ama bunun belki de şeyle alakası yoktur. Ama insanda şu hissiyat oluyor, ben kesin eminim. Ruhun o kadar genç olduğunu hissediyor ki. Diyorsun ki vay be, bedenime bu zamana kadar neden bu kadar kötü davranmışım? Neden ben üzmüşüm, yıpratmışım, içmişim, sigara içmişim, alkol tüketmişim? Neden üzmüşüm ya diyorsun. Bu benim diyorsun, canım diyorsun. Canım bedenim, canım kıyafetim. Yeni araba alıyorsun, sıfır arabaya kıyamıyorsun değil mi? İşte bu da senin sıfır verilen, tertemiz sana verilen sıfır kilometre bir yolculuk aracın. Araba gibi. Dolayısıyla ona gösterdiğin kıymeti birazcık da kendine göstereceksin. Seveceksin, koruyacaksın. Oh diyeceksin, ne kadar şükürler olsun Allah'ıma. Beni böyle yarattığı için diyeceksin yani. Bundan daha iyi nasıl olur diyeceksin. Eksiklerin, kusurların eskiden gözüne çarpan, ya işte şunun şöyle olsaydı da buyum böyle olsaydı da falan. Saçım daha iyi olsaydı da sakalım beyazlamasaydı da neyse. Yani işte o neyse böyle kafana taktığın hepsinin ne kadar değerli, ne kadar kıymetli, ne kadar da anlamlı aslında senin çizmiş olduğun yolda o sana nasıl bir avantaja dönüşebilirmiş ama sen görememişsin ve bunun kahrıyla, üzüntüsüyle, eksikliğiyle kendini bu duyguya, canını, enerjini oraya akıtarak orayı yarat- yaratmışsın yıllarca. Ama diğer ihtimallere odaklanıp o anın şartları içerisinde hazır olduğun zaman zaten planın ne kadar da planda olduğunu görüyorsun, biliyorsun, hissediyorsun ve hazır oluyorsun. Önüne gelen anda doğru noktayı seçmeye hazır oluyorsun. Ve yeni yaratımlar, yeni seçimler bu şekilde oluyor. Etrafındakilerle iletişimin ona göre değişiyor. Diyorsun ki ben bu enerjimi, bu yaşadığım mutluluk hissini yıllarca yaşayamadım. Bunun özlemiyle nasıl yaşamışım diyorsun ve bir an önce dokunmak istiyorsun herkese. Diyorsun ki bak böyle bir enerji var ya, böyle bir güzellik var, böyle bir tatmin duygusu var diyorsun. Böyle bir mutluluk var diyorsun. Şükürler olsun diyorsun. Yani bunu sen de hisset diyorsun.
Ama eğer ki o güneş doğmadıysa onun için bunda benim veya senin veya bir başkasının yapacağı bir şey yok. Yani sonuçta ben bunu en yakınımdaki kişiyle anlatıp konuşamıyorum, paylaşamıyorum. Dolayısıyla belki sesim birine tanıdık gelir. Aa der, evet ya benim de ait olduğum frekans buymuş der belki. O halkada, kıyıya vurmadan önce gidecek o halkada tanıdık bir frekans yakalayıp ortak bir yolculuk gerçekleşir. İşte bu da hep böyle bahsedilen ruh ailem. Ya evet hiç görmedim bu zamana kadar ama çok tanıdık geliyorsun, çok sıcak hissettiriyorsun dediğimiz insanlar var ya. Hikayesini bilmediğin, o senin yanında zannettiğin ama seni sadece kıskanmak için izleyen bir kesim var ya. Onlardan bahsetmiyorum. O şekilde değil yani. Daha önce hiç tanımadığın birisi. Geçmişiyle ilgili hiçbir bilgin yok. Ama sen öyle bir enerji hissediyorsun ki ve o sana o enerjiyle aynalık ediyor. O sana aynı enerjiyle yaklaşıyor. Bunu hissediyorsun ki geçmişindeki yapmış olduğu hatalar veya yaşadığı acılar, pişmanlıklar, kaybedişler neydi? Hiçbirinin önemi yok. Bundan sonra yaratmak istediği dünyada nasıl bir yerde bulmak istiyor kendini? Ve sen onunla birlikte orada nasıl bir işbirliği içerisinde olabilirsin? Tek muhabbet bu oluyor gün içerisinde. Hem kişisel gelişimlerini arttırmak, hem bir çevrede, bir topluluk içerisinde aynı frekanstaki insanlarla diyalog halinde olmak. Bu da işte benzer benzeri çeker kanunuyla açıklayabileceğim bir şey. Sen o imajine ettiğin hayatta etrafındaki insanlarla olabildiğini görüyor musun? Veya o tabloya etrafından kimler dahil olabilir? O resim nedir? Onu da görmen lazım. Evet, herkesi seviyoruz. Herkes bizim için Yaradan'dan ötürü sevgi kaynağı. Farkındalık yaşatmışlar hepsi, her şey. Herkesi seviyoruz. Ama bir de o çerçeve var. Hayal ettiğin o çerçevenin içinde olması gereken insanlar var. Dolayısıyla onlar dahil, onların içinden o çerçeveye girmesini istediğin insanlar arasında frekansla ilgili bir Güneşin doğmamasıyla ilgili bir alınması gereken, görünmesi gereken bir rüya varsa müdahale etmemen gerekiyor ki zaten öyle bir şey yapamazsın. Bu seni bütün geldiğin yollardan tekrar geriye düşürebilir. Sevgiyle bekliyorsun, kollarını açıyorsun, hazır, istekli ve cesur olarak sevgiyle bekliyorsun. Her şeyi seviyorsun, gelen anı seviyorsun ve gelen anda da sevgiyle tepki veriyorsun. Çünkü bir yanda yakalamak istediğin bir hayal var, bir yanda ayrılmak istemediğin bir hayat var. Bunların ikisini birleştiriyorsun dünyada. Bu şekilde geçiyor yolculuk. Ama bir yandan da Nuh'un oğlunu kurtaramadığı gibi bir yandan da hayat görevin belki de sadece kendini kurtarmaktı bu dünyaya gelirken. Demek istediğim o yani. Kimse yanlış anlamasın. Belki herkes bu oyunu bitirdi belki de. Bütün sahne senin için dönüyor şu anda. Ve o sahnenin son çaresi senin kurtuluşundur belki. Bu idrakta hareket etmek lazım. Yani senin kurtuluşun bütün geminin kurtuluşu olacak belki. O yüzden ben de bu içimdekileri bir anda böyle döküp paylaşmak istiyorum. Anlatmak istiyorum. Aktarmak istiyorum. Çünkü delilik çok ince bir çizgidir arkadaşlar. Çok ince bir çizgidir bu delilikle. Dervişlik mi diyeyim, ermişlik mi diyeyim, adanmışlık mı diyeyim. İşte o dengede kalmak. Yine bunu da aynı dengede tutmamız lazım. Hedeflerimize ulaşmak için, hayallerimize ulaşmak için, cennetimizi yaratmak için.